I've been thinking, I can't run this club forever.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
This is our family.
Motorcular.
You and me, kid.
bin dokuz yüz altmışlarda geçen film, Orta Batılı bir motosiklet kulübü olan Vandals'ın yükselişini konu alıyor.
You can't have him.
If he wants to ride a bike, he'll ride a bike. Hey, you know, just, just think it over, you know. <laughs>
العملية المرة دي مش زي عملية. كل اللي عملناه في حياتنا كوم، والعملية دي كوم تاني خالص.
Riskin Oğulları üç.
أنا معاك حتى لو على رقبتي.
Film temiz bir başlangıç için eski dünyalarını geride bırakarak araba galerisi işletme hayallerini gerçeğe dönüştürmek isteyen kardeşlerin hikayesini anlatıyor.
السعودية يعني بنلعب بره أرضنا. أنا هدفن أمك هنا يا نجس يا ابن النجس. في ظهر بعض. انتوا جايين تعلموا علينا في منطقتنا؟ ده إحنا أولاد رزق.
Ablam biraz anlattı. Afganistan'da sen okuldayken kimse sana bulaşamazmış.
Niye babamdan bahsediyorsun Barış'a? Manyak mısın sen? Barış mı?
Sayara, İntikam Meleği. Can Evrenoğlu imzalı film, Türkmenistanlı sessiz bir spor salonu temizlikçisi olan Sayara'nın, kız kardeşinin kontrolden çıkan bir arkadaş grubu tarafından öldürülmesinin ardından başlayan intikam hikayesini konu ediniyor.
Sonuna kadar gidersin.
Şimdi sadece kolyeme odaklan. Göz kapakların ağırlaşıyor ve kapanıyor.
Hançer. Film bir dönem önemli bir yazarlık kariyeri olan Doğu'nun hem dağılan evliliği hem yokuş aşağı giden kariyeriyle birlikte yaşadıklarını anlatıyor.
Doğu bak, yaşadıkların şizofrenin ileri evresi gibi duruyor.
Ama asıl lanet hançeri aldığın andan sonra başlar.
Forgive me, Father, for I have sinned.
Şeytan Ayini.
It's a job coming to me off the back of somebody else's.
Russell Crowe'un başrolünde olduğu Şeytan Ayini, eşinin ölümünü bir türlü atlatamayan Anthony'nin bir korku filminin başrolüne seçilerek oyunculuk kariyerine geri dönmesi üzerine yaşadıklarına odaklanıyor.
So what's with the sage?
Haziran ayının üçüncü vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
It's all right to be afraid. Have faith. He will protect his children. When it happens, run.